Merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın paylaşmış olduğu örnek yazılı sınavlarından 6. sınıfın örnek sorularını çözeceğiz. Çok fazla sözü uzatmadan direkt sorulara geçmek istiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet. İlk sorumuzda diyor ki 3 tane soru sorulmuş ve tabloya göre soruları cevaplandırmamızı istemiş. Şimdi tabloya baktığımız zaman Berkay'ın günlük rutinleri, Berkay Sundays Routines, yani pazar günlerinde yaptığı rutinleri 4 tanesini vermiş. Bizden bu 4 tanesi tabloya göre 3 soruyu cevaplandırmamız istenmiş. Nedir peki sorular? Şimdi baktığımız zaman saat 8.30'da ne yapıyor Berkay? Uyanıyor. Saat 10'da ne yapıyor? Kahvaltısını yapıyor. Saat 14.15'te, yani öğleden sonra 2.15'te resim çiziyor. Saat 17.45'te, yani öğleden sonra saat 6'ya çeyrek kala da futbol oynuyor. Şimdi bu resimdeki bilgiler dışında sorulara geçelim isterseniz. Şimdi ilk soruda what time does Berkay get up? Diyor ki Berkay ne zaman, what time ne zaman get up yapıyor? Yani ne zaman kalkıyor? Ne zaman kalkıyordu? Saat 8.30'da. O zaman ne diyeceğiz? It's half past 8. Saat 8.30'da kalkıyor. Gelelim ikinci soruya. What does Berkay do a quarter past 2 p.m.? Saat 2'yi çeyrek geçe Berkay ne yaptığını soruyor. Berkay ne yapıyor? Resim çiziyor gördüğünüz gibi. Ne diyebiliriz? He ya da Berkay derseniz he paints picture. Resimleri ne yapıyor? Çizebiliyor. Resimleri boyuyor. Üçüncü soruda does Berkay play football at quarter to 5 p.m.? Öğleden sonra saat 5'e çeyrek kala. Diyor ki futbol oynuyor mu? Ama Berkay kaçta oynuyordu? 6'ya çeyrek kala oynuyordu. O zaman cevabımız otomatikman ne oluyor? Yanlış oluyor. O zaman cevap ne diyeceğiz? No, he doesn't diyebiliriz. Eğer 6 çeyrek kala deseydi cevabımız doğru olacaktı. Fakat 5 çeyrek kaldığı için cevabımız gördüğünüz gibi yanlış oldu. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci soruda da şimdi bizden bir ailenin gördüğünüz gibi yaptığı piknik organizasyonundan bahsetmiş. Bu piknik organizasyonlarına göre verdiği metni aşağıdaki tablodaki boşluklara doldurmamızı istemiş. Yani her bir kişinin yaptığı işleri sıralamış ve bu kişilerin hangi kişiler olduğunu bizden sırasıyla istiyor. Şimdi bakalım. We are having a picnic on Sunday. Biz güneşli bir günde piknik yapıyoruz. Sunny day, pardon. Liam and Tom are setting the table. Liam ve Tom ne yapıyormuş? Masayı kuruyormuş. Şimdi bakıyoruz. Masayı kuran kim var? Biri bu, biri bu. O zaman bu İkisi de Tom da olabilir, Liam da olabilir. O zaman ne diyoruz? Tom, Liam. İkisine de yazıyoruz. Çünkü hangisinin Liam, hangisinin Tom olduğu belirsiz. Onu bakarak, bu yazıya bakarak anlaşmamız zordur. Devam ediyoruz. Sarah is making sandwich. Sarah sandviç yapıyor. Sandviç yapan kim? Buradaki kız. O zaman G seçeneği ne oldu? Sarah oldu. Devam ediyoruz. And Emma is preparing drinks for us. Emma ise bizim için ne hazırlıyor? İçecek hazırlıyor. İçecek hazırlayan kız burada olduğuna göre buranın cevabı Emma oldu. Devam ediyoruz. Jack is playing the guitar. Jack ise ne yapıyor? Gitar çalıyor. Jack'i de buraya yerleştirebiliriz. David is flying kite me. O zaman uçurtma uçuran çocuklar da kim oluyor? David erkek oluyor. Kita ise kimdi? Rita. Rita ise bu oluyor. Evet. İkinci sorumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk gençler. Hazırsanız üçüncü soruya başlıyoruz. Şimdi üçüncü soruda komparatif konusuna göre bazı sorular sorulmuş ve bu komparatif konusuna ışığında soruların doğru olup doğru olmadığına göre doğru değilse hataları bulup, mistake diyor. Cümledeki hataları bulup doğru bir şekilde düzeltmemizi istemiş. Komparatif hatırlatmak gerekirse komparatif neydi? Bir şeyi karşılaştırmak için kullanılan bir yapıydı. Mesela tek heceli ise ne kullanılıyordu? Tek heceli olursa er kullanılıyordu. Birden çok heceli ise başına more kullanılıyordu. Er sonuna more başına geliyordu gençler, hatırlarsanız. Ve than ifadesi de karşılaştırdığı şeyi kullanmak için, ayırt etmek için kullanılan bir yapıydı. Şimdi cümleleri geçelim isterseniz. Mardin is more crowded than Bishkek. Mardin Bişkek'ten daha crowded. Crowded kalabalık demek. Kalabalık mı bakalım. Mardin nüfusu 888 bin. Bişkek'in nüfusu 1 milyon 104 bin 742. O zaman bu sorunun doğru cevabı tam tersi olacak. Bişkek'i buraya alacağız. Mardin'i de bu tarafa alacağız. Yani Bişkek is more crowded than Mardin olacak. İkinci soruya geçiyoruz. Venice is colder than Bishkek in winter. Kışları diyor Venice kenti Bişkek'ten daha soğuktur diyor. Venice'e bakıyoruz soğukluğuna. 7 derece oluyor kışları. Çünkü bize kışlarını sormuş. Bişkek'e bakıyoruz. 5 derece oluyor.
Venice daha mı soğuk? Hayır, tam tersi. Bişkek daha soğuk. O zaman doğru cevabı nasıl yapıyoruz? Venice'i ile Bişkek'i yer değiştirip Bishkek is colder than Venice in winter. Ne oldu? Bu şekilde doğru cevabı yazmış olduk. Geliyoruz C seçeneğine. C seçeneğinde ise Bishkek is hotter. Bişkek daha sıcaktır than Mardin in summer. Ama summer. Bu sefer yazın diyor. Yazın Mardin kaç derece? 30. Bişkek kaç derece? 25. Hangisi daha sıcak? Mardin mi? Bişkek mi? Tabii ki Mardin daha sıcak. Bu sorumuzun da doğru cevabı Mardin is hotter than Bishkek in summer olacaktı. Son seçeneğimizde de Venice and Bishkek are larger than Mardin. Venice ve Bişkek daha geniş diyor Mardin'den. Daha geniş. Bakalım. Venice'in nüfusu kaç? Geniş diyor, pardon. Geniş diyorsa bölgeye bakıyoruz. Yani alanına bakıyoruz kilometre olarak. Venice'inki 415 kilometre. Mardin'inki 8780 kilometre. Bişkek'in ise 170 kilometre. Venice ve Bişkek diyor Mardin'den daha geniş değil. Tam tersi Mardin hepsinden gördüğünüz gibi daha geniş bir alana sahip. O zaman bunun cevabı da Mardin başa geliyor. Mardin is larger, yani şöyle, çünkü Mardin tek olduğu için Mardin'e is diyoruz. Mardin is larger than Venice and Bishkek olacak cevap. Anlaşılıyordur umarım. Bu şekilde üçüncü sorumuzu da tamamlamış oluyoruz. Hazırsanız dördüncü sorumuza başlıyoruz. Şimdi dördüncü sorumuzda da bize demiş ki read the statement, metni okuyun and complete them suitable words. Doğru kelimeyle tamamlayınız. Hangi doğru kelime bunlar? Weather, hava, condition, hava koşulları and emotion, yani hislere göre ve hava durumuna göre bu cümleleri tamamlamamız istenmiş. Baş harfleri verilmiş. Bizden baş harflerine göre bu cümleleri tamamlamamız istenmiş. Bir şöyle başlayalım. Sally goes outside and plays with water on rainy days. Sally diyor ki yağmurlu günlerde su ile oynamayı ve dışarıda gitmeyi seviyor. So, bu yüzden she feels. Seven bir insan ne olur? Mutlu olmaz mı gençler? Tabii ki mutlu olacağına göre, baş harfi H olduğuna göre mutlu kelimesinin Türkçesi neydi? İngilizcesi happy. O zaman ilk sorumuzun cevabı happy oldu. Devam ediyoruz. And ne oluyor? Bugünlerde ne olursun sen? Enerjik olmaz mısın? Yani ben derken Sally bugün de mutlu oluyorsa aynı zamanda enerjik olacağına göre cevabımız energetic olacaktı. B seçeneğine geçiyoruz. Şimdi Olivia ne diyor? Olivia loves watching snowfalls and drinking hot chocolate. Sıcak çikolata içmeyi ve Karların düşüşünü ne yapıyor? İzlemeyi seviyor. So bu yüzden her favorite season, season. Season ne demek? Mevsim. Mevsimleri düşünelim. Kış var, ilkbahar var, yaz var ve sonbahar var. W ile başlayan mevsimimiz hangisi ve kar yağan mevsim? Tabii ki de winter olacak idi. C sorusuna geçiyoruz. Emma loves reading books. Emma kitap okumayı seviyor. And enjoys cool, cool weather. Ve serin havaları da seviyor. Bu yüzden o hissediyor. Relaxed diyoruz burada. Relaxed. Evet, son sorumuza da geliyoruz. Jack is thunder and lightning. Jack afraid oluyormuş. Afraid korkmak demek. Şimşeklerden ve gök gürültüsünden korkuyor. Bu yüzden de korkan bir insan ne olur? Bugünlerde korkmuş hisseder kendini. O zaman cevap ne oluyor? Scared oluyor. Evet, geliyoruz 5. ve son sorumuza. 5. sorumuzda da bizden bir tablo verilmiş gördüğünüz gibi. Bu tablo ışığında aşağıdaki boşlukları doldurmamız istenmiş. Ne gibi? Name, isim, city, şehir, weather condition, hava koşulları, feelings about the weather, bu havadaki hisleri ve aktiviteleri neler? Şimdi sırayla başlayalım. Natalia. O zaman ilk isim ne diyelim? Natalia. Hangi şehirden katılıyor Natalia? Moskova. Moscow diyoruz. Hava koşulları nasıl? Snowy. Very cold. O zaman direkt very cold and snowy diyebiliriz. Nasıl hissediliyorlar burada insanlar? Relaxed, yani rahatlamış. Aynı zamanda excited, heyecanlı. Excited and relaxed. Ne tür aktiviteler yapılabiliyor? Kitap okunuyor, film izleniyor. Genelde evde çünkü hava soğuk. Ne yapacaklar başka? Mecburen evde yapılabilecek etkinlikleri tercih ediyor Natalya gibiler. O zaman ne diyoruz? Reading books and watching movies. Okay. Gelelim ikinci kişiye. Lina. Lina nereliymiş? London. Lina London. Yani İngiltere'den katılıyor yarışmaya. Evet. Hava koşulları nasıl? Rainy. Soğuk. Yağmurlu. Rainy. Yağmurlu ve cold. Soğuk. İşte peki bugünlerde nasıl hissediliyorlar? Sad and sleepy. Yani üzgün ve uykulu.
Son olarak bu havalarda insanlar ne yapıyorlar? Ya kahve içiyorlar evde kalarak ya da piyano çalıyorlar. Drink coffee and play the piano. Okay. Geldik son kişiye. Yani ülkemizin güzel, güzide ve aynı zamanda benim güzel kızımın ismi olan Zeynep ismine. Zeynep ne diyor? Zeynep ise Antalya'dan yarışmaya katılıyor. Zeynep'e Antalya diyoruz. Hava nasıl orada? Sunny, güneşli ve warm, ılık. Warm and sunny. Peki insanlar nasıl hissediyor? Happy, mutlu and enerjik. Enerjik. Peki ne yapıyor bu insanlar Antalya'da gibi yaşayan günümüzün Türk milleti? Kahve içiyorlar. Bu aylardan bahsettiğimiz için ve ne yapıyorlar başka? Dışarıda yürüyüş yapıyorlar. Walking outside and drinking coffee. Okay. Bu şekilde videomuzu ve sınav hazırlık dersimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdiden hepinize başarılar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.